Deprem Bilgi Destek Odası veya İngilizce adıyla Earthquake Clearing House organizasyonunu gerçekleştirmekteyiz. Şu anda bu organizasyonu AFAD bünyesinde takımımızı kurduk. Ve bununla ilgili gerekli teknik işlemleri tamamladık. Birçok bilim adamı Türkiye içerisinden ve dışarısından bölgeye gelip bu depremin yarattığı etkileri dokümantasyonunu yapmakta. Aynı zamanda bilgileri, kaybolabilecek bilgileri toplamakta. Bunların koordinasyonu, onların sağlıklı çalışabilmesi için bu koordinasyonu yaptık. Tabii ki bu bilgiler çok kritik bilgiler. Bu bilgiler sayesinde karar verici mekanizmalarımız bunlardan çok faydalanacaktır. O yüzden bu koordinasyonu çok önem veriyoruz. Ve bütün bilim adamlarını da diğer arkadaşlarla, oradaki çalışma yapanlarla destekli ve koordinasyonlu olarak çalışmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda çoklu aynı yerde çok veri toplanmaması için ve bütün alanda da daha etkin bir veri toplanabilmesi ve bilgi alınabilmesi için de böyle bir koordinasyonu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Özellikle kaybolabilecek veriler, yani hayata dönüşte özellikle yapıların bir an önce yapılması, ondan sonra yapılmadan önce tabii depremin bıraktığı etkileri temizleme işlemleri başlarken bazı bilgiler var. Örneğin yer kayması, ondan sonra zemin sıvılaşması gibi bir durumlar olursa bunların kaybolmadan önce dokümantasyonun yapılması gerekiyor. Bunların karakterlerinin ortaya çıkarılması gerekiyor ki orada yapılabilecek diğer yeni yapıların, yeni yaşamın şeyinde bu bilgiler çok kritik destek sağlayacaktır. Deprem Bilgi Destek Merkezi aynı zamanda diğer yurt dışı, yurt içi çeşitli kurumlar ve organizasyonların topladıkları bilgileri de aynı ortama sağlayacak. Bu sayede diğer uzun vadeli çalışmalarda, yaşama yeniden dönme çalışmalarında veya şehirlerin daha etkin bir şekilde daha iyi bir yapı teknikleriyle tekrardan kurulması aşamasında arkada uzun vadede de destek sağlayacak bilgiyi barındıracaktır. Aynı zamanda bir sonraki deprem için hazırlıklarda bu bilgiler taban olaraktan kullanılacaktır. Öğreneceğimiz çok şey vardır bu depremden. Beklenmedik bir deprem, büyüklüğü çok büyük. Bu depremden bizim derhal dersleri çıkarmamız ve yaşama derhal dönmemiz gerekiyor. Onun için çalışmalarımıza devam ediyoruz burada.